Evet arkadaşlar, uygulamamıza başlıyoruz. İlk önce zorunlu profil oluşturmak için ntuser.dat adlı klasörümüzü ntuser.man olarak değiştiriyoruz. Bilgisayarımızdan C sürücüsüne tıklıyoruz. Daha sonra kullanıcılara tıklayıp içerisinde gizli olan default klasörüne gelip ntuser.dat adlı klasörümüzü kopyalayıp masa üstüne yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra dat nokta uzantımızı man olarak değiştiriyoruz. Şimdi de gezici profil oluşturmak için başlata Active Directory ve kullanıcı ve bilgisayarlarına tıklıyoruz. Burada Roaming User yani gezici profil. Buradan sağ tıklayarak yeniden kullanıcıdan bir user 1 adında kullanıcı oluşturuyoruz. Burada parola oluşturuyoruz. Bu işlemi iki kere daha tekrar ederek 3 tane kullanıcı oluşturmuş oluyoruz. Birinci kullanıcımızı oluşturduk. Şimdi tekrar aynı işlemleri yaparak ikinci kullanıcımızı oluşturuyoruz. Kullanıcımızın adı user2. Parolamızı oluşturuyoruz. İkinci kullanıcımızı da oluşturduk. Son olarak üçüncü kullanıcımızı oluşturuyoruz. Kullanıcımızın adı user3. Parolamızı oluşturuyoruz. Kullanıcılarımızı tanımladık. Şimdi tekrar Roaming User'a tıklayarak grup oluşturuyoruz. Grubumuzun adı Deniz. Daha sonra Deniz adındaki grubumuza sağ tıklıyoruz. Üyeler sekmesine gelip ekle diyoruz. Daha sonra gelişmişe tıklayıp şimdi bul diyoruz. Oluşturmuş olduğumuz kullanıcıları seçip tamam diyoruz.
Grubumuza user'larımızı üye olarak ekliyoruz. Uygula deyip tamam diyoruz. Şimdi de bir tane profil adında klasör açıp klasörümüzü paylaşıma açıyoruz. Profile sağ tıklayıp paylaşımı açıyoruz. Paylaşım sekmesine tıklayıp gelişmiş paylaşımı tıklıyoruz. Paylaşım adımız profil, yanına da dolar işareti koyarak gizli paylaşımı açıyoruz. Sonra izinlere tıklıyoruz. Burada bulunanları kaldırıp ekle diyoruz. Bir tane administratörle oluşturduğumuz Deniz adlı kullanıcısını ekliyoruz. Administratörümüzü ekledik. Şimdi Deniz adındaki grubumuzu ekliyoruz. Burada izin ver de ikisine de tam denetim diyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Klasörü sağ tıklayıp gelişmişe tıklıyoruz. İzinleri değiştir diyoruz. İşaretli olan tiki kaldırıp ekle diyoruz. Uygula diyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Şimdi de oluşturduğumuz kullanıcılara tıklayıp özellikler diyoruz. Buradan profil sekmesine geliyoruz. Profil yolunu belirtiyoruz. Profil yoluna ilk önce bilgisayarımızın adını yazıyoruz.
Bilgisayarımızın adını yazdıktan sonra slash deyip paylaşıma açtığımız dosya adını yazıyoruz. Daha sonra username diyerek profil yolumuzu belirtiyoruz. Uygula ve tamam diyoruz. Profil yolumuzu belirttik. Şimdi başlata grup ilkesini düzenleye tıklıyoruz. Buradan da yönetim şablonları diyoruz. Daha sonra sisteme tıklıyoruz. Sistemden kullanıcı profillerine tıklıyoruz. Burada gezici profilleri ön belleğe alınmış kopyalarını sil bölümünü etkin hale getiriyoruz. Sağ tıklayıp düzenle dedikten sonra devre dışı bırakabilir ve etkinleştirebiliriz. Uygula deyip tamama tıklıyoruz. Etkinleştirdikten sonra profilimizi oluşturuyoruz.